Selim'cim?
Melisa aramıştı, o yüzden geldim.
Çiçekleri unutma. Bugün sabah sana biraz sert çıktım. Özür dilerim canım. Senin Melisa'yı üzmeyeceğini biliyordum. Çiçekler harika. Bu arada benden sana ufak bir tüyo. Bir dahaki sefere gül al. Melisa gülleri daha çok sever. Harikasın. Hadi gel.
Hoş geldiniz.
Canım.
Anneciğim.
İyi misin? Nasıl oldun?
İyiyim ama sıkıldım biraz. Neyse ki Selim geldi. Bunlar benim için mi? Çok güzeller. Çok teşekkür ederim. Çok incesin.
Sevindim daha iyi olmana.
İyiyim. Daha iyiyim. Beraber film izleyelim mi?
Ama ben çok kalamayacağım Melisa.
Nasıl? Hemen gidecek misin? Ben de beraber bir şeyler yaparız diye düşünmüştüm. Gitmesen, kalsan biraz.
Tamam. Filmi sen seç o zaman.
Tamam. <laughs>
Ben çok yorgunum. Biraz dinlenmem lazım. Size iyi eğlenceler.
Tamam anne.
Görüşürüz.
Bu mu, bu mu?
Fark etmez. Bu olsun.
Cennet? Kusura bakma, korkutmak istemedim.
Dalmışım.
İyi misin?
Hı hı, iyiyim.
Murat'a bakmıştım aslında ama göremedim.
Az evvel buradaydı. İsterseniz ben çağırabilirim.
Yok, önemli değil, gerek yok. Senle de halledebiliriz. Otur lütfen. Dış cephede ufak tefek değişiklikler yapacağız. Yeni plan bu. Bir üstünden geçelim istersen.
Teşekkürler.
Hop hop. Sen beni diğer kızlarla karıştırdın galiba. Beni derhal geri götürür müsün?
Aklım sende. İyi misin?
Deniz, sen beni yanlış anladın. Lütfen. Gitmene gerek yok.
Orhan Bey geldi. Toplantıdayız. Sonra konuşalım. Olur mu?
Ne oldu? Bir sorun mu var?
Yok. Yok bir sorun. Kız hakikaten deliymiş.
Deli değil. Aşık.
Ev çok dağınık. Etrafı bir toparlamak lazım.
Hem de çocukluğundan beri. Adam da ona aşık ama.
Çarşıya gideyim. Sana yiyecek bir şeyler alayım. Evin eksiği falan varsa.
Ben en az 10 kere izlemişimdir bu filmi. Ama hiç sıkılmıyorum. O kadar imreniyorum ki onlara. Hiçbir güç ayıramıyor. Hatta sonunda ölüme bile el ele gidiyorlar.
İyi oldu ya vallahi filmin sonunu söylediğin.
E bitecek zaten şimdi. Ev soğuk sanki. Gel istersen sen.
Yok. İyiyim ben böyle sıcak hatta. Sen halsiz düştün ya o yüzden herhalde. Üşüyor olabilirsin. İyiyim ben böyle.
Eskiden seninle sürekli sinemaya giderdik, hatırlıyor musun? Dram, korku, komedi ne varsa izlerdik. Hiç ayırt etmezdik. Bir de aptal gibi en önde otururduk. Annemler çok kızardı. Gözleriniz bozulacak diye.
Neyse film kaynıyor. Eğer konuşacaksak filmi kapatalım. İzleyeceksek susalım.
Tamam. Sustum.
Beğenmedin mi?
Beğendim.